on sekizinci sorumuzda kırmızı ışığın altında kırmızı bir kalem, yeşil ışığın altında mavi kalem, e, mavi ışığın altında yeşil kalem ve zeminin e, kırmızı olduğunu, beyaz olduğunu, beyaz olduğunu görüyoruz. Şimdi bakalım. Farklı renkteki kalemler kırmızı, yeşil, mavi ışık altında aydınlatılmış. Buna göre aydınlatma işlemi yapıldığında kalemlerin zemin üzerindeki görünümleri nasıl olacaktır? Şimdi e, zemin beyaz olduğu için beyaz tüm renkleri yansıtırdı. Zemin kırmızı görünecek. Kalem üzerine de kırmızı ışık geldiği için kırmızı görünecek. Beyaz görünmez gitti. İkisi arasında kaldı. Daha sonrasında yan tarafta ikinciye baktığımda yine beyaz zemin üzerine yeşil ışık. Bu sefer zemin yeşil olacak. Mavi ışık, o zaman kalem siyah görünecek. Bakıldığında ikisinde de siyah kalem, yeşil zemin eleyemedim. Ee, son durumda kırmızı üzerine mavi ışık geliyorsa zemin siyah görünecek. Kırmızı, e, yeşil kalem mavi ışık altında yine siyah görünecek. Çünkü ana rengin üzerine ana renk geldiğinde siyah görünürdü. Bu yüzden cevabım şununla eledik. Cevabımız Denizli olacaktı.